İkinci bölümle reklamların ardından Ekonomik Bakış programımıza Evren Civelek'le devam ediyoruz. Hocam ilk bölümde çok güzel faydalı bilgiler veriyordunuz. Heyecanlı bir yayın geçiyor. Sorularımızı da soruyoruz. Şunu sormak istiyorum. Satın almacının önemli kriterleri var dediniz. O kriterleri detaylandıralım.
Tabii. Şimdi bir satın alma talebi geldiğinde nelere bakıyoruz, neler yapmamız lazım? Öncelikle analiz bilginizin yüksek olması lazım. Müzakere yeteneğinizin yüksek olması lazım. Bir alım yaparken pazar bilginizin, pazar gücünüzün yüksek olması lazım. Ham madde bilginizin yüksek olması lazım. Yani bir kırılım yaparken ham madde nedir, ham maddenin fiyatları nedir, alternatif malzeme olabilir mi, onaylı malzemeleriniz var mı, yok mu? Bunları gözden geçirmeniz gerekiyor. Alt taşeron firma kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz? İşçilik maliyetleriniz nedir? Bu işi sizde yapılması durumundaki işçilik maliyeti nedir? Dışarıda bu ürünü kendiniz dışarıda yaptırmanız durumunda işçilik maliyetleriniz ne olabilir? Bunu eskale ederken nasıl eskale etmeniz gerekiyor? Bunları düşünmeniz lazım. Kurla ilgili kısa dönem, orta dönem beklentileriniz ya da bu ürünü dolar, euro, TL bazlı satın alma kriterlerini kendi kendinize oluşturmanız gerekiyor. Firmanızın ürünü satarken ki anlaşması dolar, euro, TL olması bile bir satın almacının satın alma yaparken ki alım kriterlerinden bir tanesi. Çünkü bir ürünü alırken atıyorum sen euro aldın, öbür euro anlaştın, TL almaya çalışıyorsun.
Evet.
Burada bir kazançın olabilir ya da fiyat anlaşması yaparken kur riskli anlaşıp 30 gün, 45 gün gibi ya da 3 ay, 6 ay ya da tünel sistemi gibi anlaşma metotlarıyla kendine her zaman için bir koruman gerekiyor firmanızın.